Selamun Aleyküm değerli din kardeşlerim. Cümleten hayırlı akşamlar dilerim inşallah. Gönül kardeşiniz Yakup'un gönül evine hoş geldiniz. Bu yeni güzel sayfamızda inşallah sizlerle beraberiz. Bu kardeşinize Allah yolunda hizmet için her zaman dua edin. Rabbim bizleri şaşırtmasın inşallah. Amin. İlk sohbetimizde sizlere güzel bir insanın güzel bir kıssasını anlatacağız. Kimdir bu güzel insan? Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri, tasavvufun büyük alimlerinden. Kendisi şu şekilde anlatır o mübarek insan. Rabbim cümlemize rahmet etsin. O güzel insanların izinden bizleri ayırmasın. Amin. Amin. O güzel insan diyordu ki, benim hocam hastalanmıştı. Ben de onu ziyarete gitmiştim. Benim de o sırada elimde bir tane yelpaze vardı. Onunla hocamı rahatlatmak istedim. O, o bana şöyle dedi: evladım Cüneyt, elindeki yelpazeyi bırak, yelleme. Çünkü ateş yelledikçe daha çabuk tutuşur, daha süratli yanar. Cüneyd, Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri diyor ki, ben de yelpazeyi bıraktım. Daha sonra efendime dedim ki, bir vasiyetiniz var mı? O güzel insandan, hocasından vasiyet istiyordu. İnşallah devam edelim.
Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri hocası vasiyette ona o şekilde bulundu. Ona dedi ki, halkla konuşmaya dalıp da Allah'ı zikretmeyi unutma. Daima Allah'ı zikretmeyle meşgul ol buyurdu. Bunun üzerine ben, üstadım, eğer bunu daha evvel söylemiş olsaydınız sizinle bile sohbet etmezdim. Ben de o şekil dedim ve vasiyetini yerine getirdi. İşte onlar böyle insandılar kardeşlerim. Böyle büyük insanlardı. Onlar Rablerini sevdiler, peygamberlerini sevdiler ve kazandılar. Rabbim bizleri onların izlerinden ayırmasın. Amin. Saygı ve sevgilerimle.